Yaparlar.
Bu arada yani şimdi atanamadıklarında özel sektörde çalışma noktasında çok zorlanıyorlar.
Evet.
Çünkü özel sektörde inanılmaz bir kölelik düzeni artık kurulmuş durumda.
Maalesef.
Sermayeye sahip olan kişiler için çalışılıp neredeyse hani karın tokluğuna çalışıyor öğretmenlerimiz. Çok zorlu şartlarda çalışıyorlar.
Çok zor.
Çok uzun mesailerde çalışıyorlar. Onlar da aslında Twitter'da bir eylem yapmaya çalışıyorlar. Onlar da sanırım basın açıklamaları için Ankara'ya geldiler.
Yaptılar.
Biz o noktada da sanırım onlara da desteğimizi sunmaya devam ediyoruz, değil mi her zaman?
Tabii. Yani öğretmenlerin yeri
Zaten sendika kurulurken genel başkanımız her zaman yanınızdayım. Siz bize üye olamıyorsunuz ama ben sizin her zaman yanınızdayım demişti.
tabii. Aynen öyle. Yani her zaman öğretmen her zaman bu özel okul, devlet okulu, kurs hiç fark etmez.
Sözünün de arkasında. Hı hı.
Öğretmen öğrencisini düşünecek, başka bir şey değil.
Evet.
Özel okulda da maddi kaygısı olmamalı, başka bir şeyler için sorunu olmamalı, o sınıfa mutlu girmeli. Devlet okulunda da, kurs merkezinde de, özel dersinde de. Yani bu herkes için geçerli. Özel okuldaki öğretmenlerimizin de evet maaşlarının en az devlette çalışan kadrolu öğretmenlerimiz kadar alt düzey olarak belirlenmesini talep ediyoruz, istiyoruz.
Hı hı.
Onlar adına da buradan ses olalım. Çalışma koşullarının düzeltilmesini, denetimlerinin sıklaştırılmasını. Yani bir öğretmen bir gün hiç unutmuyorum, geçen seneydi. Ağlayarak aradı sendikayı. Bayan bir hocamızdı. Benimle görüştürdüler özellikle. Ben görüşmek istedim. Hocamız dedi ki beni sınıfta sıraya sandalyeme oturuyorum diye velilerle şikayetçi olmuş öğretmenler.
Hı hı.
Sandalyede oturmayacaksın diye sandalyemi sınıftan aldılar. Ben şu an yorulduğum için değil, gururum incindiği için ağlıyorum. Bunu birine anlatmak istedim. Size ulaşabildim, size anlatacağım dedi. Sadece anlatmak için aramış. Bu çok incitici bir şey. Yani bu çok aşağılayıcı bir şey. Bir öğretmenin sınıfında sen oturman bile yasak deyip sandalye sanmak. Yani önünü ilikleyip milletvekili maaşından daha az maaş ver, milletvekilleri daha az maaş alacak diyen bir Atatürk'ten sınıfta sandalyeye oturmayacak diyen bir yönetim anlayışını biz kabul etmiyoruz. Baş öğretmenin izinde bir öğretmen anlayışı istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz ve edeceğiz de. Öğretmen evet tüm toplumun temeli ve temel taşıdır.
Hı hı.
Ve burada onun mücadelesinde mutlu olmasını ne gerektiriyorsa sendika olarak özel okul öğretmenleri, PİKTES öğretmenleri, atanamamış, atama bekleyen öğretmenlerimiz, tüm öğretmenlerimiz için sesiz.
Evet.
Hepsi için aynı sesi göstereceğiz.
Evet. PİKTES için de özel çalışmalar var. PİKTES candır diyorum. Her yerde her zaman destek olurlar.